Ne diyor burada? Ya o bu, bu kadar da şey yapacaksak oynamayalım. Şeytan emojisi duvarda olsun. Kız nereden biliyorsun o ayrıntıyı? Nereden biliyorsun? Zaten olacak. Evet evet. Ay, onu başkasının olduğunda mı seveceksin? O kim? Bir, zaten başka birinin olan benim hiç olmasın. İki, ee, bu kadar basit. Yani. Vallahi ben anlamadım kardeşim, bir cellata mı? Vallahi gidin başka yerlerde arayın böyle şeylerin cevabını. Beni bunaltmayın zaten. Vallahi yemin ederim. Sabahtan beri tek yediğim şeyi söyleyeyim mi size? Poğaça. İki tane. Ee, çay içtim. Az önce orada gittim, bir tane şeye gittim işte bir yere görüşmeye. Orada bir tane bir şeyli kek yedim. Havuçlu kek. İçine portakal koydum. Yedim. Uy benim güzelim. Vallahi ben kimin hayatına girsem hayatı güzel güzelleşiyor, değişiyor. Ee, bazılarının hayatı boka dönüyor. Ben anlayamadım. Kız sus! Oruç yaklaşıyor. Ay ay oruç yaklaşıyor. Ay ama insanlar benden çok laf yiyecekler. Oruçlar bozulacak. Vallahi sadece bir ilan. Oo! Kimler kimler gelmiş buralara. <laughs> Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Duvara beş milyon tane onu okuyamadım, kaçtı. Abi yanlışlıkla sevgilimi öptü. Sevgi. Bir taş attım pencereye tık dedi. Anası çıktı. Cama niye taş atıyorsun zil var dedi. Vay vay. Anası çıktı. Şaka şaka donmadım. Oğlum ne kadar rahat lan. O kadar rahat geliyor ki. Ay ay. Bir yıl iki ay oldu. Oha. Oğlum bence de o çok komikti. Çocukluk videosu. Daha ne videolarımı buldum da. Tweet atardık. Deniz Cello otuz altı. Fark etmedi diyor. Bir yer bulalım dünyadan uzak cel kız yazmış. Fark ettim bebeğim. Bir yıl iki ay ikinci günümüz kutlu olsun. Deniz Cello'cum.
Ay. Atsana videolarını. Ay. E, algılayabilir tabii ki de, herkesin algısı farklı yani. E, bence de e, güzel şeyler, güzel işler bunlar. Tabii güzel yani, başka ne yapılabilir bilemiyorum. İki yıl bir ay oldu Sümeyye'cim. Çok iyi. Nasılsın kurban? İyi kurban sen. Ömer abi bana çorap atıp duruyor lan. Ne çorap atıyorsun lan bana durup durup? Dün zaten onun yüzünden videoya geç girdim. Algoritma şey yaptı, değiştirdi. Mix TikTokers teşekkür ederim. Yani tabii ki de bazı videoların cevabını zaten hiç senin ismini okuyamıyorum. E U S E. Şimdi bu nasıl okunuyor? E U S Girl. Olur Girl Diyarbakır. Teşekkür ediyorum. Oha. Am He ne ne. Animal Lover No Insta. yirmi bir ben Diyarbakır plakası sandım. A U S E Girl. Teşekkürler. Ay kolam için. Ay keşke keşke şöyle bir rahatlasam da böyle bir uyusam şimdi keşke. Daha yemek yiyeceğim ya. Bugün çok yemek yemedim. Bize iltifat etsene. Ee, siz çok güzelsiniz tabii ki de. Tabii ki de. Güzelliklerimsiniz cidden. Yani arkadaşlar e, düşene vurulan tekmeler bunlar. O tekmeler zamanında ileride inşallah e, gerektiği zaman e, tabii ki de düşene vurulan tekmeler, insanlar bir zaman pişman olacak, diyecek ki tüh ya diyecek. Keşke böyle yapmasaydık ya diyecek, demeseydik diyecek. Ama bunu anladıklarında işten geçmiş olacak yani. Evet, güzelimsiniz cidden. İyi, beni başka herhangi bir şeyle bir yerden bir şeyle korumaya gerek yok. Teşekkür ediyorum. İnsanlar keşke zaman, insanlar artık zamanı gelince düşünsün yani bunları. Ee, yumurta dayandığı zaman olmasın artık böyle şeyler. Yani ne bileyim. E, şahsen benim arkadaşım kalkıp veya benim e, yani ne bileyim benim arkadaşım kalkıp hani saygı duyduğum, saygı gösterdiğim, hani bir ilişkim olmasa bile, bir şeyim olmasa bile saygı gösterdiğim birine kalkıp bir şey dese ben onun ağzının payını çok güzel veririm zaten. O yüzden gerek yok böyle şeylere. Teşekkür ediyorum.
Ya olsa bile olmasa bile ben normal olarak diyorum yani. Tam korunulmasa bile, hiçbir şey olmasa bile kardeşim. Herhangi bir şey olsa bile. Ben onun için demiyorum yani. Genel olarak söylüyorum. Kim olursa olsun diyorum. İlla birinin üzerinden bir şey yapmanıza gerek yok yani. E tabi kardeşim, şimdi biri beni olaya katıp biri benim hakkımda başka birine bir şey dese ben hoşlanmam şahsen bu durumda. Neyse kapat şu konuları. Şarkını mırıldan. Ay hangi şarkı mı? Hangi şarkı mırıldanacağım lan? Kardeşim biri bir şey yapsın demiyorum zaten ya. Kimse hiçbir şey yapmasın. Sakin ol. Yine ne anlattın acaba? Valla bir şey anlatmadım kardeşim. Bir şey anlatmadım. Yatak başlığın çok güzel. Satayım sana. iki yıl altı ay mı oldu lan? iki yıl altı aydır var mıyım ben? Bu bence yalan. <laughs> Seni gidi yalancı. Ay kafayı yiyeceğim. Esma Nur otuz altıcım. Canımın içi. Kutlu olsun. Fark ettim. Cellat Ödeci Feci otuz altı fark ettim.